Daha önce Carvalhal çalıştırmıştı değerli seyircilerimiz. Ve e, Fernando Santos elli dokuz yaşındaki teknik adam, pardon elli dokuzuncu Beşiktaş Teknik Direktörü e, Fernando Santos ve geldi.
altmış dokuz. Geldi.
Hüseyin Yücel karşılıyor. As Başkan Hüseyin Yücel ve beraberindekiler Portekizli teknik direktöre hoş geldiniz diyorlar ve görüntüler canlı olarak ekrana yansıyor. Hem siyah beyazlı kaşkolu e, taktılar, atkıyı taktılar hocaya.
Atkıyı, atkıyı taktı Hüseyin Yücel. Hoş geldin Berat'ı yaptı.
Engin Can'a bir gidelim, muhabir arkadaşımıza, bakalım o neler aktaracak. Evet Engin Can.
Aykut İnce teşekkürler. Siyah beyazlı ekibin teknik direktörü Fernando Santos İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı şu an için. Hüseyin Yücel, Beşiktaş'ın ikinci başkanı Hüseyin Yücel şu an onu karşıladı. Çiçeklerle ve atkıyla karşıladı. altmış dokuz yaşındaki teknik direktör, tecrübeli teknik direktör İstanbul Havalimanı'na iniş yaptığını bir kez daha söyleyelim. on dokuz kırk itibariyle İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı. Lizbon'dan, Portekiz'den Lizbon'dan hareket eden uçak yaklaşık yirmi yirmi beş dakika önce İstanbul Havalimanı'na indi ve yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda Sayın Hasan Arat'la beraber bir imza töreni gerçekleştirecek. Fernando Santos, futbola Benfica altyapısında başlayan, Estoril'de profesyonel olup kariyeri boyunca takımın formasıyla iki yüz on altı kez sahaya çıktı. Şu anda da Beşiktaş'ın ikinci başkanı Hüseyin Yücel'le beraber İstanbul Havalimanı Genel Havacı-, Havacılık C I P terminalinde sohbete başladıklarını ifade edelim. Yardımcı antrenörler de burada. Santos'un ekibiyle birlikte toplamda Santos'la beraber yedi kişi geldiğinde ifade edelim. Portekiz'in üç büyük takımını çalıştırmıştı tecrübeli teknik direktör. Porto, Benfica ve Sporting Lisbon'da çeşitli dönemlerde teknik direktörlük yapmıştı. Kariyerine baktığımız zaman Porto'yu lig şampiyonluğuna iki kez Portekiz Kupası ve iki kez Portekiz Süper Kupası'na taşımıştı. Yunanistan'da A E K, P A O K ve kısa süre Panathinaikos takımlarını çalıştıran Fernando Santos A E K ile Yunanistan Kupası'nı kazandı ve P A O K'u Şampiyonlar Ligi'ne götürmüştü. Yunanistan'da dört kez yılın teknik direktörü seçilen Fernando Santos, iki kez yılın spor adamı, iki bin on iki bin on yılları, iki bin iki bin on yılları arasında da on yılın teknik direktörü seçilmişti Fernando Santos. Yunanistan milli takımını Euro iki bin on ikiye götüren Santos orada da çeyrek finale iki bin on dört Dünya Kupası'nda tarihinde de ilk kez ikinci tura çıkarmıştı. Daha sonra da ülke takımının başına geçen Fernando Santos iki bin on altı yılında Portekiz milli takımını Avrupa şampiyonu, iki bin on dokuz yılında da Milletler Kupası şampiyonu yapmıştı. Portekiz tarihin ilk büyük başarıları onun döneminde gelmişti. Fernando Santos son olarak da Polonya milli takımında görev almıştı. altmış dokuz yaşındaki tecrübeli teknik direktör Fernando Santos bugün öğlen saatlerinde Portekiz'den kalkan uçakla, Lizbon'dan kalkan uçakla İstanbul Havalimanı'na yaklaşık yirmi dakika önce indi ve Beşiktaş'ın ikinci başkanı Hüseyin Yücel ve ekibiyle beraber teknik direktör Fernando Santos'u karşıladı. Yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde Tüpraş Stadyumunda Hasan Arat eşliğinde bir imza töreni gerçekleştirecek. Bir buçuk yıllık bir sözleşme planlanıyor Fernando Santos için. Hasan Arat'ın da bir buçuk yıllık bir başkanlık dönemine olacağını ifade edelim. Tekrardan seçim olup veya kazanmaz ise onu da ifade edelim. Yarın saat on ikide Tüpraş Stadyumunda imza töreninin ardından özel uçakla Beşiktaş'ın Rize deplasmanına tribünden takip edecek Fernando Santos. İmza töreninin ardından da Beşiktaş'ın müzesini gezecek. Özel uçakta da Rize'ye doğru hareket edecek Fernando Santos. Beşiktaş'ta bugün öğlen saatlerinde Rize'ye hareket etmişti. Yarınki maçta da Fernando Santos'un tribünlerden maçı takip edeceğini söyleyelim. Bu sezon dört tane teknik direktör değiştirmişti siyah beyazlı ekip. En son Rıza Hoca vardı. Rıza Hoca gittikten sonra boşalan teknik direktörlük görevine Fernando Santos getirildi. Hüseyin Yücel'in Portekiz'de bir görüşme gerçekleştirdiğini ifade edelim. Beşiktaş'ın ikinci başkanı Hüseyin Yücel görüşmenin ardından bir buçuk yıllık bir anlaşma yapılması planlanıyor. Yayının başında da söylediğimiz gibi ülkesinde Benfica, Sporting, Lisbon, Porto gibi kulüpleri çalıştıran Portekizli çalıştırıcı Yunanistan'da da A E K ve P A O K'un başında da bulunmuştu. Yunanistan ve son olarak da Polonya milli takımını çalıştıran Santos ilk Avrupa şampiyonluğuna ulaştığını, Portekiz milli takımının ise tarihindeki en başarılı teknik adam olarak da çalıştırdığını ifade edelim. Fernando Santos'un iş disipliniyle alakalı da üst düzey olan ve sıkı çalışan bir futbol adamı olduğunu söyleyelim.
Portekiz milli takımını çalıştırırken Cristiano Ronaldo ile sonradan arasını bozulduğu meş meşhur bir tartışma yaşamıştı. İstanbul Havalimanı'na indi Fernando Santos. Şimdilik sözü size bırakalım.
Evet değerli seyirciler, Fernando Manuel Fernandes da Costa Santos. on dokuz Ekim bin dokuz yüz elli dört doğumlu Portekizli teknik direktör. Beşiktaş'ın elli dokuzuncu teknik adamı oldu değerli seyirciler. Bu Beşiktaş tarihinde ikinci Portekizli isim. Daha önce Carvalho vardı ve şimdi bir diğer Portekizli Fernando Santos takımı çalıştıracak.
Abi yayındayım ama değil mi sen?
Son derece tecrübeli, Lizbon doğumlu değerli seyirciler Fernandes Santos e, hakikaten çok deneyimli. Özellikle milli takım e, çapında, uluslararası anlamda e, önemli e, başarılara imza attı. Futbolculuk dönemi stoperdi sevgili seyirciler. Fernando Santos'un mevkisi stoper. E, yani bir başka ifadeyle savunmacılardan e, anlayan bir e, teknik adam ki Beşiktaş'ın da en arızalı bölgesi tartışmasız savunması. Bakalım burada savunmaya nasıl önlemler alacak, neler yapacak e, Portekizli e, teknik adam. E, Estoril'de seksen yedi yılında Estoril'de teknik adamlık kariyerine başlamış. Daha sonra Amadora e, ve Porto serüveni var doksan sekiz iki bin bir yıllar arasında ki Porto, Porto'nun Porto e, olmasının ana sebeplerinden bir tanesi Fernando Santos. Altyapıya verdiği ağırlık, transfer harekatı hep e, aynı potada e, eridi. Yani Porto'nun Porto olmasında önemli bir e, yere sahip Fernando Santos değerli izleyiciler. Daha sonra bir Yunanistan'a gitmişliği var A Y K Atina. Arkasından e, Panathinaikos'ta da çalışmış. Şimdi Fatih Hoca'nın takımı Panathinaikos'ta da görev aldı.
Avarajda şampiyonluğu vermişti Panathinaikos'ta.
Vermişti. Sporting'de e, çalıştı. Yine bir
Sporting dönemi çok talihsiz, Mourinho'nun Porto dönemine denk gelmişti.
yaşa. Bir ama Yunanistan hayranlığı var ha. Bak şimdi ne yapmış?
Var var Yunanistan'da çok.
A Y K, Benfica, P A O K. Yunanistan milli takımı.
Zaten Portekiz Yunanistan arasında gitti geldi.
E, tabii tabii gidip gelmiş. En son işte Polonya iki bin yirmi üç, orada da başarılı olamadı.
Ee, kendisi de son verdiği röportajda Polonya milli takımından ayrıldıktan sonra artık kulüp takımı çalıştırmaya yöneldiğini söylemiş ve kendisi için de yeni bir adım tabii ki. Çünkü az önce Serhan abi de söyledi, on dört yıl.
on dört yıl.
on dört yıl sonra e, kulüp takımı çalıştıracak. E, bir teknik adam açısından kolay değil.
E, her gün oyuncularla bir arada olma olmak istediğini, <clears throat> her gün bir arada oyuncularla vakit geçirmek ve iletişim sağlamak istediğini belirtiyor. Çünkü milli takımlarda belli aralıklarla yılda birkaç kez bir araya gelebiliyorsunuz. E, yeniden buna ihtiyacı olduğunu söylüyor ve e, kulüp takım çalıştırma adımı atıyor. Dediğim gibi yani iki günde çözülen bir iş. Yani öncesi vardır elbette e, ama görüş görüşmelere başlanıp bitme süresi çok kısa. E, yani burada tecrübesiyle birlikte Beşiktaş'ta neler kazandırabilir? Yani Beşiktaş'ın eksiğiyle Santos Beşiktaş'a neler kazandırabilir? Biraz buna bakmak gerekiyor. Bu arada birçok teknik adam Beşiktaş'ın gündemine gelmişti bu süreçte görüşülen. İşte Bruno Genesio vardı. Genesio'da tartışılan konulardan bir tanesi, e, evet çok iyi bir yetiştirici olduğunu zaten biliyoruz. E, oyunculara dokunuşları çok fazlaydı. Ama mesela hiç şampiyonluğu oynamamış, hiç kupa kaldırmamış. Bunun bir eksi olup olmayacağını tartışmıştık. İşte Mircea Lucescu ile ilgili tartışma farklıydı. Van Bronckhorst aynı şekilde. E, şimdi az önce sen söyledin Aykut abi. Nedir? Beşiktaş'ın savunması çok büyük problem taşıyor. Çok sıkıntılı bir savunma hattı var değil mi? E, Fernando Santos'un da oyunlarına bak, oynattığı oyunlara baktığımız zaman çok acayip coşkulu bir hücum oyunu yok. Bunu belirtelim. Daha ziyade takım savunmasına önem veren e, dengeli bir oyun söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın da bir dengeye ihtiyacı var. Takım savunmasını iyileştirmeye ihtiyacı var. E, istediğiniz kadar hücumda iyi olmaya çabalayın. Bu savunma hattı size her zaman arıza çıkarır. Ki ilk takviyeler o bölgeye dikkat ederseniz savunmaya yönelik takviyeleri konuşuyoruz ilk etapta. Tabii kanat forvet falan da olacaktır. E, Fernando Santos da Beşiktaş'ın yani artı eksi birbirini dengeleyecektir. E, dediğim gibi Ümraniye'de de bir oraya hakimiyet sağlayacak. Orada herkesi bir hizaya getirecek teknik adama ihtiyaç vardı açıkçası.
Yani duruş çok önemli. Otorite yani maalesef böyle yani futbolda futbolcunun dilinden anlay- anlaman da lazım bir taraftan. Yani böyle bağırarak, çağırarak, kalp kırarak değil. Duruş, tarz, başarılar değil mi? Yaklaşım. Bunlar artık günümüz futbolunda çok önemli.
Eskiden o oluyordu. Eskiden o oluyordu.
Eskiden bağırış çağırış çok eskiden.
Yani bağırıyordun, çağırıyordun, yürüyor, vatan, millet, Sakarya diyordun, adamları oynatıyordun. Ama şimdi günümüz futbolunda öyle bir şey yok abi.
Koşmuyor ceza veriyordun falan. Şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi yıldızları bir de idare etmek çok farklı.
Tabii.
O yüzden teknik adam olarak hem kariyerinde önemli takımları çalıştırmış, özellikle milli takımları çalışmış, milli takımda önemli yıldız oyuncuları getirmiş, çalıştırmış bir teknik adam olarak yapabilecekleri ortada o. Sadece herkesin kafasındaki soru işareti şu, o gün de söylediği gibi ben de e, bir anekdot olarak verdim o güne. on dört sene boyunca bir kulüp ta- takımı çalıştırmamış.
Ve bu kulüp takımı da şu an kötü bir dönemden geçen bir kulüp takımı. Ama e, toprak yani kendi e, kendine de ayağa kalkabilecek bir takımdan bahsediyoruz. Bu açıdan bence başarılı olacağını düşünüyorum. E, iyi bir teknik adam. Daha önce hani biz onu e, defalarca izledik. E, ve neler yapabileceğini görüp çıkacaklar galiba, açıklamada yapacaklar.
Bir hareketlenme var Serhan. Herhalde bir açıklama yap yap yapma ihtimalleri yüksek. Ee,
Bence Hüseyin Yücel'in konuşması lazım ikinci başkan olarak.
evet, e, Hüseyin Bey orada. Tabii yöneticiler de e, or orada. Değil mi o gün?
Evet, orada birkaç yönetici görüyorum sanırım.
O gün işi bitiren kim? Fernando Santos'un işi bitiren başkan tabii ama o diplomasiyi sürdüren.
E, tabii arada yani doğrudan kendilerini iletişimi değil, arada bir Ahmet Bulut faktörü de var. Bunu da söyleyelim yani Jorge Mendes, Ahmet Bulut, bu faktör de var. E, görüşmeleri sağlayan birlikte o aracı dediğin unsurlar. E, şöyle bugün mesela bizim Yusuf, editör arkadaşımız Yusuf paylaşmıştı mesela.
Hı.
Çok güzel bir şeydi. E, uzun yıllar milli takım çalıştırdıktan sonra kulüp takımlarına geri dönen teknik adamların performansları ne şekilde olmuş diye. E, genel itibariyle sıkıntılı olmuş. Bazıları istisnalar var tabii ki arada, yok değil ama e, genel itibariyle böyle bir sıkıntı var. O yüzden bir soru işareti oluyor ama önemli bir teknik adam elbette. Biz yıldızları idare etmek diyoruz da yani şimdi çalıştırdığı yıldızlarla hani buradakilere kıyas edemeyiz. En kralı zaten Cristiano Ronaldo. Arkasında Bernardo Silva'sı var. Bruno Fernandes'i var. Varoğlu var. Dolayısıyla orada e, oyuncu yönetimiyle ilgili bir
Evet. Geldiler.
Geldiler.
problem yok.
Evet değerli seyirciler, Portekizli teknik adam şu anda havalimanının çıkışında bir açıklama yapmasını bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Ee, Portekizli teknik adamın Hüseyin Bey orada, Hüseyin Yücel. Ee, tabii arkadaşlarımız mikrofon uzatırlarsa e, ilk duygularını alacağız. altmış dokuz yaşında değerli seyirciler. Fernando Santos, altmış dokuz yaşındaki teknik adam. Şu anda beraberindekiler, evet, açıklama yapmayacak gibi e, duruyor değil mi?
Yani şey deseydi, hoş geldin deselerdi yeni hocam, ama yarın zaten basın toplantısı var, bir de imza töreni var Tüpraş Stadı'nda.
Evet, öğlen toplantısı var.
O da gerçekten değerli, önemli. Ona saklamak önemli ama en azından hoş geldiniz demek ve mikrofonu uzatmak, hoş bulduk demek güzel olurdu.
Güzel olurdu. Ha, herhalde bir şeyde.
Bizim açımızdan biz gazeteci olarak düşünüyoruz. Gazeteci refleksiyle düşünüyoruz bunları ama
Nasıl? Evet, o gün senin eline gelen e, var mı?
kart, dur, kartel işareti yapacaklar.
Başka bilgi?
Hoca, hoca kartel işareti yapıyor Hüseyin Yücel.
Ben bir yandan ekibine bakıyorum.
Evet değerli seyirciler, e, şu anda İstanbul'da havalimanından çıkış yapıyor Fernando Santos. E, muhtemelen otele geçecek, dinlenecek ki yarın e, bir beş kişilik de ekibi var.
Tabii beş kişilikte bir ekiple geldi bu arada. Ve şunu belirtelim, e, bu ekibe Beşiktaş'ın içerisinden de antrenörler eklenecek. E, mesela ben Serdar Hoca'nın A takımda olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki Fernando Santos'un e, buradaki düşüncesi kıymetli ve önemli. E, öyle bir istek, arzu vardı çünkü Beşiktaş yönetiminden. Hani